Sevgili dostlar, merhabalar. Rasgan Base kanalındasınız. Rasgan oyun bölümündesiniz. Sizler çok istediniz. Biz de sizleri kırmadık, kırmayacağız. Hiçbir zaman da kırmayacağız. Bütün yorumlarınıza cevap vereceğiz, merak etmeyin. Her gün PES olsun dediniz. Bundan sonra her gün elimden geldiğince çabalayacağım bu konuda. Her gün PES atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, olabildiği kadar. Çünkü okul, YouTube, yani diğer videolar hepsini denk getirmeye çalışıyoruz. Elimden geldiğince her gün PES videosu atmaya çalışacağım sizlere. Kadromuz bu şekilde. Ben hemen kadroyu kurdum. Halil yorgun olduğu için kenarda. Onun dışında onun yerine Oğulcan var. Mihojevic, Alparslan da yorgun olduğu için onun yerine İrfan Can formsuz, onun yerine de Megyeri kalemizde olacak. Kadromuz bu şekilde. Hazırız. Enerjimiz yerinde. <clears throat> Hatayspor'u yeneceğiz. Geçen bölümün sonunda demiştim. Önümüzdeki bölüm Hatayspor'la oynayacağız ve ilk yapacağımız şey Hatayspor'u yenmek olacak demiştim. Umarız bir aksilik olmayacak ve Hatayspor'u buradan üzgün bir şekilde göndereceğiz. Son maçta berabere kaldık hatırlarsınız. Ondan önceki maçta Fenerbahçe'yi yenmiştik. İntikamımızı almıştık. Bundan sonra o zaman 3 bölüm 3 bölüm gideceğiz. Öyle söyleyeyim sizlere. 3 bölüm 3 bölüm her gün video yetiştirmeye çalışacağım sizlere. İşte kadromuz hazır. Gürsel Aksel Stadyumu. Taraftarlarımız heyecanlı. Hatayspor tehlikeli bir rakip. Ama biz onlardan daha tehlikeliyiz. Bir de bir şansımız var. Bu Penza kırmızı kart cezalısıymış. Bu yüzden de aşırı derecede mutluyum. Kadroda görmediğim zaman merak edip baktım ve bir maç ceza aldığını görmüş oldum. Mihojevic, Ozan Vafor, Berkan, güzelsin, Atakan, harikasın, Soner. İşte aradığım bu. Aradığım paslaşma bu. Ribamar, Şerif Ndiaye, Ribamar. Ribamar solaksın abi sen. Abi solaksın sen. Niye sağ ayağınla vurmaya çalışıyorsun ki? Çok güzel pas. Abi çok saçmaydı ya Ribamar'ın deminki vuruşu. Gassama çok iyisin. Bu adamı işte bu yüzden satmak istemiyorum. İşte bu. İşte bu. Ndiaye. Ribamar. Hadi be. Çok güzel düşünce. Ribamar'ı özellikle bu yüzden seviyorum ya. Adam hani her şekilde şeyi tutturuyor. O pası tutturuyor. Pas özellikleri gayet iyi. Tam istediğim 10 numara. Hani 9.5 numara diyeyim. Tam 10 numara değil de. Çünkü bir exploit yani 4-4-1-1 gibi oynuyoruz aslında. 4-2-3-1'den çok.
Ribamar çok incesin. Atakan olabilir. Tamam, Berkan da top. Ah be Berkan. Ama orada Tolga Ciğerci çok iyisin. Öyle kendi kalesine gol atsaydı çok tatlı olurdu ya. İkinci yarıda bir Napolyon hamlesi yapılacak belli. Fiyatı Arp'i de düşünüyorum. Arp'in alışması lazım takıma. Ya, takımda en çok şey beklediğim adam çünkü o. Bir önceki bölümde kendisine hayranlığımdan da bahsetmiştim. Çok yetenekli bir futbolcu ve hani Erling Haaland'ların, Mbappe'lerin önüne geçebilecek potansiyeli var. Sadece birazcık daha şans bulması gerekiyor. Abi pas. Bastım o kadar abi. Bastım o kadar. Atsan orada gol gelecek ya. Ya ilk yarıyı biz oynadık. En korktuğum, sevmediğim maçlar da bunlar. İyi oynadığımız ama gol atamadığımız maçlar. Ya daha pozisyona adam akıllı giremiyor. Ya girebiliriz aslında da. O kadar safça hatalar yapıyoruz ki. Verdin. Atakan çok iyisin. Harika ötesisin. Abi dokunsa gol biliyor musun? Bir değişiklik daha yapacağım. Oğulcan yoruldu. Halil gir abi oyuna. Abi. Vallahi deli çıkacağım. Mihojevic. Basın abi. Basın abi. 90 dakika biz oynadık. Yenilmek istemiyorum abi. Harikasın. Harikasın. Harikasın be. Bu be. İşte bu ya. Maç başından beri istediğim şey bu. Oh be. Sonunda bu hatayı yaptılar. Yan fiyat Arp. Harika döndü. Harika bıraktı. Stefano Napoleoni. Napom benim. Canım Napom. Tam köşeye golünü attı. Bu. Yatın geriye şimdi. Abim bak. Vale. Tamam tamam Berkan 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 Berkan. Berkan. Yemin ediyorum kalp krizi geçirdim ya.
Megeri. Yan Fatar. Tamam. Tamam. Güzel. İnşallah ilk 4'ten beri puan kaybetmiştir. İnşallah ilk 4'ü de puan kaybetmiştir. Bu galibiyet bize moral oldu. Uzun zamandır bölüme zaten galibiyetle başlamıyorduk. Hani biz oynadık ama bir pozisyon bulamadık. Hücum hattını değiştirdik zaten ikinci yarıda. Ribamar'la şey çıkardık. Napolyon ile Janfiat'ı Arp'ı aldık. 8. sıraya yükseldik. Puan farkı 9'a düştü. Çok şükür ki 9'a düştü. Olabilir. Birazcık daha hırs, birazcık daha çaba. Biz bu işi götürürüz abi. Biz bu işi sonuna kadar götürürüz. Ben takımıma inanıyorum, oyuncularıma inanıyorum. Antalyaspor'layız şimdi. Antalyaspor'la oynuyoruz. Heyecanımız yerinde. Takımımız diri. Takımımız diri. Konuşamadım.
I bring life.
Ferdi Kadıoğlu bir arkadaşımız yazmıştı. Ferdi Kadıoğlu'nu alın diye. Tabii ki de kırmayacağız. Ferdi ile bir kiralık sözleşme yaptık. Satın alma opsiyonuyla beraber. 1,5 milyon avroluk bir kiralama ücreti artı 3,5 milyon avroluk bir satın alma ücretiyle bir yıllık kiralayacağız Ferdi'yi. Ferdi ihtiyacımız olan da bir adam aynı zamanda. Orta sahanın her yerinde oynayabiliyor. Sağ açık ve forvet arkasında da oynayabiliyor. İşimize yarayacak. Sonuna kadar işimize yarayacak. Yönetim biraz sıkıntı yapsın. Zaten başka transfer yapmayacağız bu sezon. Megeri'ye bir teklif var. 215 bin. Maaş ne kadar oluyor? 164 bin. Gerek yok. Megeri şimdilik kalsın. Gelecek sezon zaten bir as kaleci alacağız. Sağ bek alacağız. Sol bek alacağız. Çünkü gelecek sezon bu takım Avrupa Ligi'ne gidecek. Yan Fiyatı Arp de yıldız oyuncu olur olmuş. Megeri'yi satmayacağım. Dediğim gibi Megeri ara ara şans verdiğim önemli bir kaleci şu an için. <clears throat> Sistemimizden kaynaklı olarak Ferdi'ye de bence yeterli bir şekilde şans verebileceğimize inanıyorum. Şu an tek sıkıntımız kadromuz biraz yorgun. Küçük bir rotasyon olabilir. Mesela Jan Fiat Arp. Mesela Atakan yerine Zlatko Tripic'le başlamak istiyorum. Recep Niyaz'ı orta sahada oynatmak yerine Ribamar'ın yerinde mevkisinde oynatacağım. Nwobodo Tolga yerine Soner Aydoğdu, Kubilay Sönmez. Soner Aydoğdu yerine de Kubilay Sönmez oynayacak. Ozan Vafor formsuz. Atınç kalede olacak. Sol stoperde olacak. Brokovic formsuz. Murat Paluli gel abi sen yedektesin. Mihojevic seni kimle değiştirebilirim? Kimseyle. Sen orada kal. Hadi Brokovic gelsin. Stoper illa birini sıkıştırırım ben. Napoleoni formsuz. Napoleon'un yerine Brown Ideye kadromuza geliyor. Bu şekilde sahaya çıkacağız arkadaşlar. <clears throat> Hemen duran toplara da bakalım. Uzun Recep Niyaz, kısa Berkan Emir. İkinci Recep Niyaz, sol Berkan, sağ Berkan, penaltı, yan fiyatı Arp. Hücuma katılacaklar Alparslan, Atınç ve yan fiyatı Arp. Bu şekilde sahaya çıkacağız. Kadromuza inanıyorum, kadromuza güveniyorum. Hatta kalede ama Adisiyovic var karşı takımın santraforunda. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Ara transfer sezonundan bir gün öncesine göre güncel. Yani ara transfer yok. Ara transferler hariç güncel bir ama. Çok hoş. Hani zaten hani şey bir gerçeklikteyiz. Daha yorumlarda da bir arkadaşımız yazmıştı hani bütün oyuncuları satıyorsun, nasıl gerçeklik bu, gerçekçi değil. Ben de demiştim ki ben takımdan giden adamları gönderiyorum. Bundan sonrası benim Göztepe'nin başına geçtiğim bir gerçeklik oluyor. Hani ben Göztepe'nin başına geçsem ne yapardım oluyor aslında. Şu anda da bunu görüyoruz. Hem iyi hem kötü bir teknik direktörüm. Şu ana kadar çok küfür yemişimdir ama taraftarlarla bir bağ da oluşturmuşumdur. Saygıdeğer Göztepe taraftarıyla şöyle güzel bir bağ oluşturmuşuzdur diye inanıyorum. Takımımız hazır. Heyecanlıyız. Yan Fiyat Arp ilk golünü atmak için çıldırıyor. Geçen maç ilk asistini yapmıştı. Başarılar Göztepe diyoruz efendim. Hadi bakalım. Bizi gören takımlarda da bir hücum yapma isteği mi doğuyor anlamadım ki. Herkes bir ofansif başlıyor bize karşı. Ama unuttukları bir şey var. Bizim sistemimiz de ofansif gelen takımlara karşı avantajlı. Hani kontra atak çok rahat bulabiliyoruz çünkü. Elimizde Halil gibi isimler var. Hızlı. Keza Ribamar gibi harika pas atan isimler var. Atınç. Çok güzel. Arp. Ah be Arp. Tamam. Jahovic'e dikkat. Novobodo çok iyisin. Recep. Aman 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 aman. Novobodo tamam. Sakin abi. Berkan. Verdin. Zlatko Tripic. Güzel. Novobodo. Kubilay. Gassama çok iyisin. Çok iyi abi. Gassama verdin. Kubilay. Novobodo. Berkan. Çok güzel verdin abi. Ama kimse yok. Kubilay. Of, çok güzel pas ama bir an orada Recep afalladı, Recep Niyaz. En az 10 maçı var bu sezon. Tripic. Güzel abi. Verdin. Recep Niyaz çok iyi. Zlatko Tripic. Zlatko Tripic. Berkan. Hadi canım. Oluyordu vallahi oluyordu. Yan fiyatı Arp yeteneklerini göstermeye başladı.
Offside. Offside. Hocam offside. Hocam offside. Ya net offside ya.
The goal scorer after 45 minutes is number 18.
Ya net bariz offside ya. Sonuna kadar offside. Bak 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 bak. Ya bak bu adam da arkada. Yani iyi oynadık demiyorum ama offside'dan gol yedik ya. Hani bunu da hak etmedik açıkçası. Gassama. Recep. Nwobodo. Çok iyi. Verdin Kubilay. Gassama. Berkan. Abi niye bir pasımız geçmiyor ya? Kapat. Halil kapat. Halil kapat. Kapat baba. Harikasın. Gassama. Alparslan kapat abi.
The attendance for this match was 44,804.
Allah'ım. Vallahi beni delirtmeye oynuyorlar ya. Böyle olmayacak. Halil'i ben bütün maç görmedim. Kaptanlığı da Berkan al abi.
Ya yok bir şey şimdi sen de. Nuri Şahin yani doğru. Hiç düşünmedim Antalya'da olduğunu, unuttum ben onu. Ben girmez diye rahat rahat izliyordum. Of. Çok güzel yazdı ya. Abi takım olarak bir pas atmayı unuttuğumuz bir maç oluyor ha. Aferin Novo'da. Kedi olalı bir fare tuttun. Hadi ama. Ama ya. Bari bu gol olsaydı. Ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Sinirlerim bozuldu yemin ediyorum. Alparslan leş oynamış. Gassama leş oynamış. Halil yoktu zaten sahada. İkinci yarıda oyuna girenler en azından az buz oyunu kontrol ettiler. Toparlamaya çalıştılar ama nafile 10. sıraya geriledik. Yine 10 puan fark var. Yani böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Ya bütün tadımın kaçtığı bir bölüm oldu. Ferdi Kadıoğlu da arkadaşlar artık aramızda kendisi. Ferdi'ye de hoş geldin diyoruz. Göztepe formasıyla başarılar diliyoruz. Ferdi böyle antrenman tesislerimizi gösterdim. İşte Ferdi'cim sen burada koşacaksın. Sahamız güzel dedik. Böyle bakabilirsin dedim. Bak hani bir derdin olursa gel bana dedim. Her şekilde konuşuruz dedik. İşte yüzündeki gülümsemeyi görüyorsunuz. İşte bu gerçek gülümseme. Gerçek samimiyet. Ferdi Kadıoğlu forma şansı bulacağı için çok memnun. İşte sahada istediklerimi anlatıyorum Ferdi'den. Bak senden şunları bunları istiyorum dedim. Ribamar'la iyi bir anlaşma yaşayacaksın dedim. Sadece bu işte emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Göztepe ile sözleşme imzaladığım için inanılmaz mutluyum. Bu benim için yeni bir macera fakat dilerim bana olan inancının karşılığını en kısa zamanda verebilirim dedi. İnşallah diyorum ben de Ferdi Kadıoğlu'ndan çok fazla şey bekliyorum kendisinden. Ceplerimiz boş değil. Ferdi muhabbetinden bana bağırıyor şu an başkan yardımcısı ama ben Ferdi Kadıoğlu gerekli. Tripic'e teklif var. Gerçekçilik artık gelecek sezon gönderecektim ama Tripic şu an kadroda bir fazlalık.
Kendisi zaten 29 yaşında. 18 maçta oynamış bu sezon formumuz altında. Ama artık burada bir şey yok. Ferdi Kadıoğlu geldi çünkü. Zlatko Tripic'in yeri yok. Zlatko Tripic'e takıma verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Diğer takımlara bakarsak Ferdi Kadıoğlu burada. İstediğimiz zaman anlaşabiliriz gelecek sezon için Ferdi ile. Ferdi'nin de forma numarasını hemen ayarlayalım. Ferdi Kadıoğlu'na 18 vermişler. Ferdi 16 giyiyordu diye hatırlıyorum ama aslında hani ben bunu yaparım abi. Ribamar. Sen bundan sonra abi 66 değil de böyle ne vardı? Ribamar sen 11'i giyiyorsun. Tripic zaten gidiyor. Ferdi sen 10 numarayı giyiyorsun. Tamam. Şimdi oldu. Bu bölüm 3 maç olmayacak belli ki çünkü transferin son gününe denk geliyor arkadaşlar. Transferin son gününü bitireceğiz. Kimlerin ayrıldığını, kimlerin takımda kaldığını sizler de göreceksiniz. Tripic artık bu kulübün parçası değil. Kendisine tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ferdi Kadıoğlu artık 10 numaramız, kadromuzun 1 numarası oldu. Ribamar yerine Ferdi Kadıoğlu'nu artık forvet arkası mevkiinde göreceğiz. Gizli forvetten sonra OS olabilir. Şu ikiliyi aslında bir sağ açık sol açık olarak kullanıp 4-3'e mi geçsek diye düşünmüyor değilim. Ama artık bence geçebiliriz 4-3-3'e. Atakan Üner sağda. Bu birazcık daha gizli forvet gibi olsa. Burada kimi oynatabiliriz? Napoleoni değil. Yan fiyatı Arp hiç değil. Ben oraya Ribamar'ı çekmek istiyorum. Ribamar her şartta oynamalı. Kadroyu da zaten maç gününde ayarlayacağım, hiç merak etmeyin. Forvet hattında artık Şerif'tense Arp'ın oynayabileceğini düşünüyorum. Arp, Ribamar, Atakan Üner. İkinci yarıda ama Halil'i de hiç şey yapmak istemiyorum. Ama evet, exploit bir sisteme geçebilirim. Şöyle bir sisteme geçebilirim. Tolgacığım şöyle gel hafif. Sen şöyle gel Soner. Sen bir tık daha aşağı gel. Bu şekilde bir sisteme geçebiliriz. Yine hani 4-2-3-1 gibi ama tek fark şu olacak.
Soner tam buradasın. Tolga tam buradasın. Sol taraf birazcık daha ileride olacak. Böyle bir taktiğe geçtik. Sen de Ferdi birazcık şöyle yap. Ya birazcık değişik bir sisteme geçtik. Şu şekilde olacak.
Ich träume und die Welt erzittert.
Ferdi bir tık daha aşağı gel. 4-3-3 oynuyoruz ama bir tık daha değişik. Çünkü burada sağ açıkta oynayınca Halil'in şeyi düşüyor. Overall düşüyor. Ribamar solda. İkinci yarıda o mevkide oynatabileceğimiz çok adam var. Ferdi'nin oynamasını istiyorum. Çünkü çok fazla iş yapabilecek bir oyuncu. Çok büyük kapasitesi var. Ozan Vapor. Ribamar kaç? 1.84. Arp kaç? Arp'ın boyu daha uzun değil mi? O da 1.84. Ribamar çıksın. Bu şekilde artık yeni dizilişimiz, yeni kadromuz. Seni burada santrafor gösteremem değil mi? Yok. Bu şekilde dizileceğiz. İkinci yarılarda Atakan Üner, Brown Ideye, Oğulcan Çağlayan, Şerif Ndiaye gibi seçeneklerimiz de olacak. Transfer daha yapmayı düşünmüyorum. Artık takımın tam anlamıyla hazır olduğunu düşünüyorum. Giden olursa giden olmaz herhalde diye düşünüyorum. Yani bu saatten sonra çok büyük bir teklif gelmiş olması lazım. Hani gerçekten gözden Atakan Üner için mesela bir teklif gelmiş. Ne kadar veriyorlar Atakan'a? 950 bin. Atakan'ı mesela 950 bine hayatta bırakmam. Atakan için bana en az 5 milyon avro vermeleri lazım. Çünkü ben Atakan'dan kar etmek istiyorum. Ama şey olabilir mesela. Gassama'ya atıyorum 1 milyonun üzerinde teklif geldi. Soner'e teklif geldi mesela. Soner yine gönderebileceğimiz bir isim. Hani ne kadar... Dediğim tam olarak buydu. Soner'in pazar değerine bakın. 1.600. Transfer ücreti bana 2.700 verdi. Soner 30 yaşında. Soner Aydoğdu'ya verdiği emekler için teşekkür ediyoruz. Kendisi artık Göztepe bünyesinde değil. Bunun bize dönüşü şöyle olacak. Şimdi Soner gitti. Ben burada kimi oynatacağım? Aslında 4-1-4-1'e de dönmek aklımdan geçmedi değil ama
I bring life and hope.
Soner'in gitmesi orta sahada bir açık bıraktı. Bir tane orta saha almamız gerekiyor. Ya da gerekmiyor aslında. Onu da şöyle çözeceğim. Ferdi ile şeyi burada oynatacağım. Yani yine aynı sisteme döneceğiz aslında. Bozduğum sistemi şuradan tekrar dizilişi ayarlayalım varsayılanı. Buradan yapmak daha kolay olacak. Gizli forvet mevkine neredesin sen?
Ha burada adam gözümün önünde görmüyorum. Atakan Üner'i tekrar oraya alacağız. Böylelikle bütün sorunlar da çözülmüş oldu. Tolga bir tık ileriye, Ferdi bir tık ileriye, Tolga bir tık geriye. Bu şekilde Ferdi Kadıoğlu'nu 8 numara gibi oynatacağız. Tolga Ciğerci 6 numara gibi oynayacak. Ribamar zaten 9.5-10 numaramız. Atakan Üner klasik devam. Halil Akpınar klasik devam. Bu şekilde taktiğimizi koruyacağız. Değişikliğe de şey olmamış oldu. Tek sıkıntı frikiklerde. Gelecek sezon arkadaşlar hatırlatın. Transfer sezonu zamanında bana yorumlardan yazın. Abi frikikçi alacaktın diye. Frikik kullanan bir adam almamız lazım. Onun dışında ne yapacaktım ben? Zamanı ileri alacaktım. Kafa kalmadı. Bu şekilde oynayacağız. Frikiklerimizi Berkan Emir kullanacak. Zaten hani onu da ayarlamıştır kendisi ama uzunlar Tolga Ciğerci, Tolga Ciğerci kullanabiliyor mu? Kısalar Ferdi de fena değil aslında ama Berkan Emir kullanacak. İkinci frikikçimiz Ferdi Kadıoğlu sol. Halil Akpınar da değil. Ferdi de olsun. Ferdi kullansın. Bir tane o şeyden sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Penaltılar yan fiyatı Arp hücuma katılacaklar. Ribamar, Ozornwafor ve Alparslan Öztürk şeklinde arkadaşlar. Zaten artık bir transfer olacağını zannetmiyoruz. Hani birini göndereceğimizi de zannetmiyorum bu saatten sonra.
Ich träume und die Welt entzückt.
Hani çok yüksek, yani Soner'deki gibi iki katını vermeleri lazım. Tolga'yı hiçbir şekilde bırakmam da. 1350 yani çok bir şey değil. Soner'deki gibi iki katını vermeleri lazım. Şu anki para bir şeyimize bakın. Yani bu parayı da gelecek sezona saklayacağım. Gelecek sezon çünkü çok büyük bir hani şey yapmayı düşünüyorum. Kadroyu bir iyice bir toparlamayı düşünüyorum. Kendi kafamda bir şey oluşmaya başladı. Sizden gelen transferler de olacak. Ben bu sezondan gelecek sezonun planlamasını yapmaya başladım. Hani istediğim isimler ne, hangi mevkileri şey yapabiliriz. Mesela bir kaleci şart. Hani kaleci araştıracağım, kaleci bulacağım. Tolga'yı 1.350 hayatta bırakmam. Zaten takımın en iyi orta sahalarından birini gönderdim. Orasına bakacağız. Orasını ayarlayacağız. Artık transfer sezonu da bitti. Son 2 saatte şey geleceğini zannetmiyorum. İleri diyorum direkt. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüm zaten 3 maç olacak. Her gün bundan sonra video atmaya çalışacağım. Destekleriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Ayın en iyi 11'ine bizden kimse girmemiş. Overall arttıranlar var, şeyler var. Okey, Ocak ayı geliri falan filan fistan. Artık kadromuz tekrar göstereyim. Yine sistemi bozmadık ama Soner yerine artık burada Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi'yi 8 numara oynatacağız. Ama tam 8 değil. Yani 8-10 arası oynayacak Ferdi. Tolga Ciğerci zaten 6 numaramız. Atakan Üner, Halil Akpınar kanatlarda. Ribamar 9.5 numara. Yan Fiyat Arp 9 numara. Sen GF değilsin, santraforsun. Ozornwafor, Alparslan Öztürk, Kalede İrfan Can, Berkan Emir, Gassama. Yedeklerimiz de onu da hemen ayarlayalım.
Apolloni. Brown Ide'yi alsam mı almasam mı çok arada kaldım. Ama Brown Ide'yi de kadroya koyacağım. Bu şekilde alternatiflerimiz de bulunuyor. Kiraya giden isimlerimiz falan da var. Gelecek sezon kadromuz daha kalabalık olacak şüphesiz. İzlediğiniz için efendim çok teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esen kalın. Yorumlarda da istediklerinizi, dileklerinizi yazmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın.